Sizinle toplamak ne demek, çıkarmak ne demek biraz anlamaya çalışacağız. Şimdi burada Cemre'nin kalemleri var. Ortaya dağılmış. Ben Cemre'nin kalemlerini topluyorum. Tek tek alıyorum ve elimde birleştiriyorum. Peki benim elimdeki kalemler sizce artıyor mu, eksiliyor mu?
Artıyor.
Peki yerdeki kalemler artıyor mu, eksiliyor mu?
Eksiliyor.
Eksiliyor. Burada azalıyor ama burada çoğalıyor. Topladığım zaman artar. Peki buradan ne yapıyorum şu anda? Çıkarıyorum. Çıkardığım zaman da eksilir. Elimde bir sürü kalemim oldu. Kalemleri ne yaptım?
Topladı.
Topladım. Ne yaptım kalemleri?
Topladı.
Ne yaptım kalemleri?
Topladı.
Topladım, artırdım. İşte bu yüzden biz toplama işaretine artı diyoruz. Toplarken artırdığımız için işaretimizin adı artı. Artı işaretinde bir yan çizgi, yatan çizgi, bir de dik çizgi, yani ayakta çizgi olur. Ayaktaki çizgi yatan çizginin tam ortasından geçer. İşte bu işarete biz artı diyoruz. Ama bununla karıştırmayın. Bir şeyleri işaretlerken ne yapıyorduk biz?
Artı.
Çarpılıyorduk. Ne yapıyorduk? Çarpı yapıyorduk.
Çarpılıyor.
Çarpı yan durur. Bizim artımız ayakta, dik. Bunun adı neymiş bu işaretin adı?
Artı.
Artı. Evet, şimdi sizinle bir de mumlarla artıralım. Bakalım mumlarla nasıl artırma yapacağız. Bekir, bana söyler misin? Kaç tane mum yanıyor?
Sıfır.
Sıfır. Hiç yoksa biz ona ne diyorduk?
Sıfır.
Sıfır. Sıfır tane, yani hiç mum yanmıyor. Adnan Uras, söyler misin şu anda burada kaç tane mum yanıyor?
Üç.
Üç. Cemre, kaç tane daha mum yaktım?
İki. Bir.
İki. Peki. Üç tane mum yanıyordu. Sonra ben iki tane daha, yaklaştır öğretmen abla. İki tane daha mum yaktım. Yani artırdım mı, eksilttim mi?
Altı.
Artırdım. O zaman hangi işareti kullanacağım?
Artı.
O zaman bu ikisinin arasına bir yatan bir de ayakta çizgiden oluşan artı işaretini koyuyorum. Üç mum, iki mum daha yanınca acaba toplam kaç mum etti?
Beş.
Sayalım.
Beş.
Sayalım.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir. Daha yüksek sesle sayalım.
Bir, iki, üç, dört, beş. Altı.
Elinizde beş yapın bakalım.
Beş.
Beş. Beş tane mumum yanıyor. Yani bu işlemin sonucu neymiş?
Beş tane mum yanıyor.
Beş. Bize sonuçları söyleyen işarete bir eşittir diyoruz. Eşittir. Eşittir işareti iki tane yatan çizgiden oluşur. Üst üste iki tane çizgi yatar, aynı ranza gibi. Ranzalar kimler içindir? Kardeşler için değil mi? Bir üst katı bir alt katı vardır. Eşittir işareti bize sonucu söyler. İki mum, üç mum daha, iki artı üç eşittir beş mum yanıyor şu anda.
Beş.
Sonucu da biz eşittirin karşısına yazıyoruz. İşte biz buna işlem diyoruz. E, artı olduğu için bu bir toplama işlemi. Çünkü artırıyoruz. Eğer eksiltseydik bu bir çıkarma işlemi olacaktı. Yanıyordu.
Beş.
Burayı sayalım. Bir, iki.
İki.
İki mumum yanıyordu. Sonra artı ben kaç mum daha yakmışım?
Üç.
Bir, iki, üç. Üç mum daha yakmışım. Bana işlemin sonucunu eşittir söyleyecek. İki mum, üç mum daha. Kaç mum etti?
Beş.
Bir, iki, üç, dört, beş. İşte sonucu da buraya yazdım. Ben bu işlemde artırma yaptığım için artı işareti kullandım ve bu işlemin adı toplama işlemi oldu. Çünkü bakın ışıkları topluyorum ben. Çoğaltıyorum. Peki şimdi bir de eksiltelim mi?
Evet.
Tamam.